Merhaba sevgili gençler. 3 soru 3 cevap videomun ikincisiyle karşınızdayım. Bu videoda TYT'de mutlaka gelen 3 önemli konuyla ilgili 3 soru olacak ve çözümleri olacak. Bunlar fonksiyon, kümeler ve permütasyon konusu. Aslında bu konular AYT'de de gelebiliyor. Ortak konu diyebilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen fonksiyon sorumuzla yolumuza devam edelim. Evet, birinci sorumuz fonksiyonlarla başlayalım arkadaşlar. Hem TYT'de hem AYT'de mutlaka birer soru geliyor. Çok önemli bir konu. Diğer konularında temel konularından, zemin konularından bir tanesi, çok iyi kavranması gerekiyor arkadaşlar. Uygun şartlarda bir f fonksiyonumuz var arkadaşlar. A, B reel sayıları için f 1 bölü ax eksi b x'e eşitmiş ve fb de 2 eksi b bölü 3a'ya eşitmiş. Bu eşitlikleri sağlayan b sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi f fonksiyonunda arkadaşlar 1 bölü ax eksi b'nin kuralı x olarak verilmiş. Fonksiyonda b'nin görüntüsü de 2 eksi b bölü 3a olarak verilmiş. Şimdi bu verilen eşitliklere göre şunu söylememiz lazım. 1 bölü ax eksi b b olduğunda cevap 2 eksi b bölü 3a oluyormuş. O zaman ben kendime şunu sormam lazım. 1 bölü ax eksi b'yi b yapmak için x yerine ne yazmam lazım? 1 bölü ax eksi b'yi b yapmak için x yerine ne yazmam lazım? Dolayısıyla denklemde x'i yalnız bırakırsak 1 bölü ax eksi b b'ye eşitse ax eksi b 1 bölü b'dir. İkisini de taklattırırsanız çarpma işlemine göre arkadaşlar ax'in 1 bölü b artı b olması lazım. Burada x'i yalnız bırakırsanız b kare artı 1 bölü b olur. A'yı da bölü olarak atarsanız x buradan b kare artı 1 bölü ab olacaktır. Demek ki ben f 1 bölü ax eksi b fonksiyonunda kuralında x yerine b kare artı 1 bölü ab yazarsam cevap x'e yani b kare artı 1 bölü ab'ye eşit olmuş olacak. Dolayısıyla arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ikinci eşitliğin birinci eşitlikte olması için yani x yerine b kare artı 1 bölü ab yazdığımızda b kare artı 1 bölü ab 2 eksi b bölü 3a'ya eşit oluyormuş. Şimdi bu eşitlikte b'yi sağlayan sayıların toplamını bulacağız. Gerekiyorsa b'leri tek tek de bulabilirsiniz. Şimdi burada bölü a'larımız var. Uygun şartlarda dediği için arkadaşlar, uygun şartlarda dediği için a 0 değilmiş demek ki. Dolayısıyla buradan biz a'ları sadeleştirebiliriz. Daha sonra içler dışlar çarpımı yaparsak 3b kare artı 3 eşittir 2b eksi b kare gelir. Buradan denklemi düzenlersek b'ye göre 4b kare eksi 2b artı 3 eşittir 0 gelir. Şimdi burada B'yi bulmak için ifadeyi çarpanlara ayırmaya çalışmayın. Çünkü size zaten B'lerin toplamını soruyor. Bu denklem B'ye bağlı. Yani denklemin kökü arkadaşlar, denklemin değişkeni B. Dolayısıyla B'leri bulmaya uğraşmayın. B'lerin toplamı kaçtır dediği için aslında kökler toplamını sormuş oluyor. B'ye bağlı olarak kökler toplamını sormuş oluyor. Kökler toplamı da eksi B bölü A'ydı hatırlarsanız. Burada bu denklemde A4, B eksi 2, C3 olarak düşündüğümüzde kökler toplamı yani B1 artı B2, B sayılarının toplamı arkadaşlar buradan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 gelecektir diyoruz. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz küme sorusu arkadaşlar. TYT'de yine mutlaka gelen bir soru tipi. AYT'de de bazen yani direkt kümeler gelmese bile kümelere bağlı olarak denklem, eşitsizlik gibi sorularda kullanılabiliyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesi olmak üzere A'nın tümleyeni alt kümesiymiş B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyinin eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katıymış. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyinin eleman sayısı 3'müş. Evrensel kümemiz 15 elemanlıysa A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı kaçtır? Bakın burada dikkat edin, A birleşim B'nin eleman sayısını sormuyor. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk önce şuna bakalım. A'nın tümleyeni B'nin tümleyeninin alt kümesi ise o zaman arkadaşlar ne olması lazım? B A'nın alt kümesi olması lazım. Yani küme özelliklerini çok iyi hatırlamamız lazım. O yüzden burada eğer bu özellikleri hatırlamıyorsanız küme videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün özellikleri detaylarıyla anlatmıştık zaten. Örnekler de çözmüştük. O zaman B A'nın alt kümesi. Şimdi A ile B E evrensel kümesinin alt kümesi. B de A'nın alt kümesi ise o zaman bizim kümelerimiz Venn şemasıyla bu formatta bulunması lazım. Evrensel kümenin içinde B A'nın alt kümesi olacak şekilde bir kümemiz var. Peki şimdi ilk önce şu üçü bir yerleştirelim. Yani bilinenleri ilk önce yerleştirmeye çalışalım. A kesişim, A tümleyen kesişim B tümleyen. Arkadaşlar A tümleyen kesişim B tümleyen ister Venn şemasından da düşünebilirsiniz. Yani A'nın tümleyeniyle B'nin tümleyeninin neresinin olduğunu Venn şemasından da gözlemleyebilirsiniz. Ya da De Morgan kuralını geri sararsanız A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni aslında A birleşim B'nin tümleyeni demek değil mi? A birleşim B'nin tümleyeni de A, çünkü B A'nın alt kümesi. Aslında A'nın tümleyeni 3 elemanlıymış. A'nın tümleyeni de arkadaşlar A'nın dışında bulunan elemanlar, yani arkadaşlar A'nın dışındaki sadece evrensel kümede 3 tane eleman varmış. Tamam, 3'ü yerleştirdik.
Peki şimdi biz burada bakın B'nin eleman sayısına x dersek A kesişim B'nin tümleyenin eleman sayısının 2x olması gerekiyor. Güzel. Peki A kesişim B'nin tümleyeni neresi? A kesişim B'nin tümleyeni. B'nin dışıyla A'yı kesiştirirsek sadece A'yı elde ederiz. Yani A fark B'yi elde etmiş oluruz. Aslında 2x dediğimiz A fark B'nin eleman sayısıymış. O zaman x'i B'nin içine yazarsak 2x de A fark B'de olması gerekiyor. Peki E'nin toplam eleman sayısı 15 ise ya o zaman 2x artı x artı 3'ün 15 olması lazım. Buradan da arkadaşlar x'in kaç olması gerekir? 4 olması gerekir. Peki o zaman B zaten x elemanlıydı. Yani B 4 elemanlı. A'ya 8 demiyorsunuz arkadaşlar. A'nın toplam 3x elemanı var. Dolayısıyla A 12 elemanlı. Bunların toplamını soruyor bize. Toplamları da 16 elemanlıdır deriz. Ve değerli arkadaşlar 3 soru 3 cevap videomuzun son sorusu permütasyon sorusuna bakalım. Yine mutlaka hem TYT'de hem AYT'de gelen bir soru tipi, bir konu. Önemli bir konu. Öğrencileri ayırt eden, öğrencileri etkileyen bir konu arkadaşlar. Bazen zor gelebiliyor çünkü. Sorumuz şöyle olsun. Ahmet 18 basamaklı bir merdivenden her seferinde ikişer veya üçer basamak atlayarak kaç farklı şekilde inebilir? Yani kafasına göre isterse hepsini 2 2 insin, isterse hepsini 3 3 insin. Bazen ikişer ikişer, bazen üçer üçer de inebilir. Bu inme olayı kaç farklı şekilde yapılabilir değerli arkadaşlar? Şimdi bunun permütasyonla ne alakası var değil mi? Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi ikişer attığı adım sayılarını x ile gösterelim. Üçer attığı adım sayılarını da y ile gösterelim değerli arkadaşlar. Peki o zaman toplam 18 basamaklı olduğu için x adım sayısı, ikişerli adım sayısı, y üçerli adım sayısı. O zaman 2x artı 3y'nin toplamda kaç olması lazım? 18 olması gerekmez mi? Böyle bir ifademiz var. Peki burada x ve y sayıları neler olabilir? Mesela x 0 iken y 6 olabilir. Bu ne demek? Hiç ikişerli adım atmamış, hep üçer üçer inmiş. Yani arkadaşlar 6 tane 3 üçer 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 attığı zaman merdivenleri bitirmiş oluyor. Peki bunu kaç farklı şekilde yapabilir? Aslında burada tekrarlı permütasyon yok mu? Siz 3 tane, siz 6 tane 3'ü kaç farklı şekilde yan yana dizebilirsiniz? Aslında bir şekilde tekrarlı permütasyon mantığından bu da ne demektir? 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel demektir.
Peki aynı mantıkla devam edersek x 3 olduğunda y 4 olabilir. Yani 3 tane ikişerli adım atmış, 4 tane üçerli adım atmış olur arkadaşlar. Peki biz bunları kaç farklı şekilde dizebiliriz? Yani 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3 inebilir doğru ama şöyle de inebilir. 2, 3, 2, 3, 2, 3 böyle de inebilir. Değil mi? Farklı farklı sıralanışlarına bakacağız. Dolayısıyla permütasyon aslında burada ama tekrarlı var. Çünkü 2, 2, 3, 3, 3 tekrar permütasyon. Biz bunu kaç farklı şekilde yapabiliriz? 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel şeklinde bu kadar yapabiliriz. Peki x arkadaşlar 6 olduğunda y 2 olabilir. O zaman 6 tane ikişerli adım, 2 tane de üçerli adım atmış olur. Yine tekrarlı permütasyon mantığından 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel kadar bu işlemi yapabilir. Ya da x 9 olur, y 0 olur. Yani 9 tane ikişerli adım atar, hiç üçerli adım atmaz. Bu da zaten bir defa olduğu belli. 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyelden. İşte bunların değerlerini bulursak arkadaşlar, faktöriyel ifadelerini çözersek, dolayısıyla bu işlemi Ahmet 65 farklı şekilde yapabilir diyoruz. Evet, 3 soru 3 cevap videolarım devam edecek. Arkadaşlar konu anlatım videolarından sonra mutlaka farklı soru tipleriyle konuyu pekiştirme adına bu videoları takip etmenizi öneririm. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum.